Rize Belediye Başkanlığı'na aday oldunuz. İyi de bir oy aldınız. Ee, yarın genel seçim olacak. Rize'den adaylığı düşünüyor musunuz?
Ya şunu söyleyeyim. <laughs> Allah razı olsun. Rize'de çok bir sevgi var. Bu çok doğru. Yani inan şurada bu röportaja gelene kadar bir halkın sevgi teveccühünü görüyorum İlyas Bey kardeşim. Sen de bizi tanıyorsun. Rize'nin nabzını tutan bir adamsın. Görüyorsun. Böyle bir iddiam yok. Böyle bir talebim de yok. Seçim saati mahalline girildiği zaman genel merkezin alacağı karar doğrultusunda burada il başkanımız var, ilçe başkanlarımız var, il toplantıları var, il yönetim kurulları var, il ilçe halkların talebi var, genel merkezin bir görüşü var. O gün, o gün o şartlarda o değerlendirilecek. Ama bugün bu şartlarda şu anda seçim görünmüyor. Ve biz şu anda arazide çalışıyoruz. O gün şartlarda il başkanlığımızın talebi, genel merkezin talebi ve bizlerin değerlendirmelerine beraber o gün o zaman karar verilir. Ama halkın bize bir sevgisi var mı? Çok mutlu ediyor beni. yüz on sekiz bir oy aldık. Hatırı sayılı bir oy aldık. Bu küçümsenmeyecek bir oydur. Bize de bir beklenti oldu. Ee, bir seçim yapıldı. Dolayısıyla biz de seçimlerdeki kimseyi karşımıza almadık. Projelerimizle beraber sahaya çıktık. Projelerimizin bazılarının bir kısım gerçekleştiğini görmek hoşuma gidiyor. Geçmiş, geçtiğimiz günlerde e, biz hani arabalara, motorlara drift alanı falan şey yapıyorlar diye. Onlar yapacağımızı söyledi. Geçen vali bir açıklama yaptı. Onlara bir taş ocağı alanını açmayı düşünüyorlar. Yani bazı projelerimizin de gerçekleşmesi biz söyledik de yapmıyorlar. Yapmaya çalışmalar da güzel şeydir. Ya bir şey söyleyeyim mi? Siyasetin ötesine. Kim Rize'ye, kim Rizeli'ye bir gram iyilik yapıyorsa Allah'ından razı olsun. Gerçekten öyle. Yani bırakın insanların hangi partisinden olduğu, B parti, C parti olduğuyla uğraşmayın. Ekmekten uğraşılmasın. İnsanların taleplerini yerine getirilsin. Cumhurbaşkanı Rizeli bu değerlendirilsin. Rize yatırımını artırılsın. Bu yatırımlar bize yeter denmesin. Çalışılsın, gayret edilsin. Yani Rize hakkını alsın. Bunu talep ediyoruz. Bunu çok net istiyoruz yani. Dolayısıyla bu noktada gayret sarf edilebilir. İnsanlarımızın e, herkes senin partinden olacak diye bir kaide yok. Hangi partiden olursa olsun. Eğer bir insanımız karşına geliyorsa, yani bu noktada e, mesela halk günleri düzenle Yılmaz Kalkböğre. Hoşuma gidiyor. Tebrik ediyorum. Yeter ki yapsın. Ya şu millete hizmet yapsın, milletvekilliğinde falan değiliz. Şu millete hayır duasını alsın, bize bu yeter. Seçim saati zamanına girdiğim zaman o günkü şartlarda yapacağımız politikalarla verilecek aday listelerine beraber halkımız gereken kararı verecektir diye düşünüyorum. Sağ ol. Kızım çay yok mu? Ya bir götür kızım.